Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman, YouTube kanalıma hoş geldiniz diyorum. Gençler bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? üç binden fazla jeton birikti ve bu jetonları sizlerle birlikte e, görevleri çat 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 tamamlayaraktan yapmayı düşünüyorum. Şöyle bir on on beş dakika içerisinde üç bin jetonu e, hanemize yazdıracağız diyorum. Bayağı bir de şeyde ilerleme de yaptık. E, Brawl Pass'te yakında Brawl Pass'i tamamlarım diye düşünüyorum. Belki de bir sonraki görevleri tamamla da Brawl Pass tamamlanmış olacak ve e, sizleri bayağı bir rahatlatacağını düşünüyorum bu videonun. Ve bu video şerefine sizlerden yetmiş beş tane like bekliyorum. Serin tayfa, kemik tayfa bunu yapmaya gücü yeter diye düşünüyorum. Bir tane like atıp ondan sonra izlemeye devam edebilirsin. Evet, şu anda sizi bekliyorum. Like atın. Girişteyken like atın. O girişte like atanlar adamdır diyorum. E, tabi sonradan da atanlar adamdır. Ama girişte atanlar genelde tam bir kemik tayfa özelliğini gösteriyorlar diyorum. beş bin aboneye de çok ama çok az kaldı dostlar. Artık şu beş bin aboneyi bir olalım diyorum. iki bin yirmi bir yılına beş bin kişilik bir serin ordusuyla girmek istiyorum. Hani en büyük hayallerimden birisi şu anda bu. Ee, inşallah da gerçek olur diyorum. Ve ilk görevimiz olan double görevle hemen şöyle ödül avı, neredesin lan? Heh. Ödül avında double görevimizle başlayacağız. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Hadi bakayım. Şöyle double görev için girişimizi yaptık. Bir tane maç kazansam yeterli olacak. Sakin olacağım abi. Yanımızdakiler inşallah Allah için bir şeyler yapmayı bilenlerdendir diye ümit ediyorum. Tamam, Piper vuruyor. Mortis artık sen de bir varlık gösterirsen dostum derken ben arada kaynamış oldum. Ya, ya buraya Tara pek bir işe yaramıyor Tara burada ama biz yine double görev olsun ümidiyle girdik yani böyle. Tamam, çok güzel bir işbirliği. Genç, öleceksin. Ama ölecektin yani, niye böyle bir şey yaptın ki? on bire beş ya. Allah da kahretmesin ya. Bak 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 geliyor. Mortis. Oğlum bizim Mortis bir şeyler yapmaya çalışıyor da bizim onu desteklememiz lazım be. Şu Tik çok sıkıntı bize şu anda. Tiki darlayacağım, tiki darlayacağım. Gelin gelin gelin, köşeye sıkıştırdık bunları. Gelin. Köşedeler abi. Yat lan aşağı. Hepiniz yatın lan. on beş olduk. Hop. Yat aşağı. Yat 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 yat. Çok iyi. on yedi olduk. Oğlum on dokuz. Geri çekil, geri çekil hocam, geri çekil. Tamam, aldık onu, aldık onu. Oğlum orada çok güzel hareket yapmadım mı yalnız? Adamları bir anda çektim. Duman oldular.
Bizimki ölmesin. Abi ölme. Allah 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 Allah. Şunu çıkarmayın, şunu çıkarmayın buradan, şunu çıkarmayın buradan. Abi sen gitme, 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 gitme. Aha yine kaybediyoruz. Kaybediyoruz. Sanki bir kaybediyoruz gibi ama. yirmi dörde yirmi üç alır mıyız lan maçı? Piper ne yapıyorsun? Nereye pushluyorsun? Beyin yoksun arkadaş. Piper'la adamın üstünü uçuyor. Böyle bir oyunculuk yok ya. Böyle bir oyunculuk. Aldım vallahi aldım. Aldım vallahi aldım. Lan maçı bu kadar taşıdıktan sonra ölmeyin. Oh, vallahi yaptım. Oh, resmen maçı taşıdım. Sırtım ağrıdı. Var ya bütün omurgalarım içine geçti. İki kişiyi taşımak ya. Böyle bir şey olamaz ya. yedi yüz elli jeton aksın bakalım. Piper Allah senin belanı vermesin ya. Yemin ederim var ya leşsin. Senin gibi oyuncu bu kupalara nasıl çıkıyor çözemiyorum. Neyse sıradaki maçta, daha doğrusu sıradaki görevde görüşmek üzere. Şöyle sıradaki görevimiz double görevlerden birisi. Yine e, Colt ile birlikte bir kişi kesmem gerekiyor ve birazcık da on altı bin kadar bir hasar vurmam lazım. İyi bir maç olursa çok rahat bir şekilde tamamlayacağımızı düşünüyorum da. Çok şükür bir tane kutu vermeyi düşündün Supercell. Allah razı olsun. Resmen var ya kutusuz başlatıyordu ya bizi. Tamam bir tane aldık. Nerede lan bu adamlar? Benim biraz hasar vurmam lazım. Ee, ortayı toplamışlardır. Şimdiye kadar bizim Nani. Ne yapıyorsun oğlum? Birazcık keşke canlansan. Hani varlığını hissettirsen falan. Oha oğlum çok güzel hasar vurduk da. Bizimki gitti bile ya. Abi bu ne ya? Hani böyle de oynanmaz ki. Tamam güzel vuruyorum abi. Hani bende bir sıkıntı yok. Yanıma gelen eleman sıkıntılı. Of çok güzel. Yat lan aşağı. Hadi be oğlum. Lan gidiyordu lan. Canı çok az kaldı kaçtı ya. Leon'u var onun ama şu an. Bak bizimki gene gidiyor, ölüme gidiyor şu anda. Seyredin. Seyredin ölüme gidiyor. Sen yalnız o candan kurtulursan helal olsun diyeceğim. Hadi lan. Bir kişi kestim tamam. Görevin biri tamam. Vurmayın bana, vurmayın bana. Dojla dojla dojla. Lan bana atma. Adamsınız. Adamsınız ama beni öldüreceksiniz siz değil mi lan? Vallahi öldürdüler. Abi on altı bini vuramadım bence ya. Vallahi vuramadım bence. Aynen öyle. Allah kahretmeye. Milimetrik bir şeyle kurtulmuş adam ya. Yanıma gelen berbat oynuyordu bu arada. Hemen hızlı bir şekilde şu, hatta sizlerle birlikte girmek istiyorum. Hemen seri seri. Ne yapıyor lan bunlar? Ne yapıyorsunuz lan benim adamıma?
Oha oha oha, ayı çıktı oradan. Oğlum ne oluyor? <laughs> Yalnız ne yaptım ben orada? Görmeziye var ya, kaç kişi indirdim orada haberim yok. Yalnız ama bizimki sattı biraz beni burada. Yapacak bir şey yok. Ben şuraya doğru geçeceğim. Artık yedi tane yüküm var. Bileğime kuvvet diyorum. Vallahi ıskalamamam lazım. Oha, on tanesi mi var lan bunun? Beni gaza itecek ya. Beni gaza itecek ya. Kalleş adam. Tamam dur, canım da olsun, canım da olsun. Reis sen de hemen ölüyorsun ki ama böyle olmaz ki. Aa, hayır oğlum öldüm ya. Acılar içindem de ya. Allah sizin var ya. <laughs> Bizim bir en başta iyi oynuyordu da sonradan orada sattı ya bize. Yapacak bir şey yok neyse. Tamam, dört bin üç yüz hasarımızla vurduk. Aksın bakalım iki yüz elli jeton. Double sayılır ya. Canı sağ olsun. Double sayılır diyorum. Hemen sıradaki maçta görüşmek üzere. Hemen şöyle görevimiz için girişimizi yaptık. Oğlum ben bugün var ya nedense bütün görevleri tek başına yapıyorum. Daha çok karakterlere yönelik oynuyorum ben şu anda arkadaşlar. Keyfim ne istiyorsa onu ya. Vallahi hiç öyle bir şey yok. Bu arada bu Colette'imin de aksesuarı yeni çıktı sayılır. Yani, e, size ne zaman attım o videoyu hatırlamıyorum. Neyse işte. E, Colette'in de aksesuarını burada güzelce oynamış olacağız. Hop. Yat lan aşağı. İki kişi bu arada kesmem gerekti. Onları da kestiğime göre artık maçı kazanabiliriz diyorum. Hemen şöyle. Ne yapıyorsunuz lan? Ya illa geleceğim şimdi tokatlayıp çıkacağım ya bunları. Dur geliyorum abi. Dur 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 dur. Sakin sakin sakin. Onun da tam şöyle atarsam ben senden daha hızlı davrandım. Ben senden daha hızlı davrandım. Kesebilsen çok güzel olacaktı biliyor musun? Belki o zaman gidip gol atabilirdim. Şimdi bir saniye. Şu koltuğu nasıl yapsak? Tamam, Brock da geliyor. Ya Brock ittir onları. İttir onları. Bir hareket yapacağım da dur bakayım. Karar veremiyorum şu anda. Tam uygun anı beklemeye çalışıyorum. Tamam, burası boşaldı birazcık. Çıkabiliriz. Hadi be oğlum ya. Son anda var ya tuttu be. Ultiyi kullanmadık. Brock'cum artık bir şeyler yap ya. Varlık göster dostum ya. Allah Allah. Geliyorum abi. Geliyorum abi. Hop şöyle bir double. Oy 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 oy. Hepsi gitti. Hepsi gitti. Hepsi gitti. Tamam oğlum bak resmen milleti yok ettik ya. Atalım artık şu golü. Bizde gol atacak adam yok abi. Sıkıntı bu. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Hop. Şöyle bir tamam, en azından Colette'i indirdim. Ama diğerlerine vuramadım ya. Çok çabuk yok oldu. Colette'in canı az abi ya. Bunu düşünmek lazım. Aksesuarım iki tane hala duruyor. O aksesuarlarla bir şeyler yapmam lazım. Şunu direkt tek attık. Güzel.
Dur dur hocam dur. Sakin sakin sakin. O oradan gelmeye devam ediyor da. Oğlum ben şunu tutmaya çalışıyorum da. Colette'le de uzun zamandır oynamıyorum abi. Bir şey söyleyeyim mi? Colette'i oynamayı unutmuşum şu anda. Onu fark ettim. Hepsini de yiyorum. Maşallah var ya. Var mı lan başka kafama atmak isteyen? Hemen gelsin direkt yerim. Mükemmel bir atlayış. Bak onu da gitti. O da gitti. O da gitti. Artık at şu golü. Bitti. Çok şükür. Ya bu maçı buraya kadar uzatmamın tek sorumlusu benim arkadaşlar. Yanımdakilerin noobluğu değil. Ben bitirebilirdim maçı. Uzattık da uzattık. Neyse sıkıntı yok abi. Görevi tamamladık. Yıldız oyunculuğunu yine ayıp olmasın diye bana verdi yani. İki düşman da yok ettik. iki yüz elli jeton birden aksın bakalım diyorum. Haydi bakayım. Sıradaki maçta, daha doğrusu görevde görüşmek üzere. Şöyle double görev için girişimizi yaptık. Ee, hediye alanında bir tane maç kazanmam yeterli olacak diyorum. Ben biraz şöyle bir savunma yapacağım abi. Edgar Medgar zıplarsa diye böyle bir taktik geliştirdim. Bakalım bizimkiler neler yapacak. Topu eğer yaklaştırırlarsa buraya, bu arada onları biz kesebiliriz diyeceğim de. Ah be, bizimki gitti abi. Yanımda bu arada kulüpten usta var. Onunla birlikte girdik. Bakacağız artık neler olacak, neler bitecek. Bizimki topu aldı geliyor. Topu aldı geliyordu. Topu ben base'e attım direkt. Çok güzel bir şekilde aldık diyorum. Edgar topu almaya gitti şu anda. Topu almaya gitti diyorum. Ve getiriyordu. Easy bir şekilde maçı alıyoruz ve yedi yüz elli jeton aksın bakalım diyorum. Şöyle bir çıkışımızı verelim. Çok da güzel bir maç oldu. Vay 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 vay. Aksın bu jetonlarımız ve hemen sıradaki maçta görüşmek üzere. Ve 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 şöyle final görev için girişimizi yapıyoruz ve finale yakışır şayanda bir jeton kazanacağız dostlar. Double görevlerden birisi, çok da fazla denk gelmez. bin jetonluk bir görev için girişimizi yaptık ve görevimiz adam kesmek abi. Ve şu anda zaten iki kişiyi indirdim bile. Yargılıyoruz. Finale yakışır bir maç istiyorum. Ve görev, ah be, onu da kesmiş olsam şu anda görev tamamlanmış olacaktı. Ama sıkıntı yok abi, daha bu maç uzun uzayacak. Daha milleti doğrayacağız, keseceğiz falan filan. Hadi bakayım. Gelin lan buraya. Şşş, robotuma karışma. Robotuma karışma hocam. Hocam görev tamam. Şöyle bir sallarsam. Bak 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 bak. Oğlum robota vuruyorlar lan. Tamam, sıkıntı yok abi. Bizimkiler birazcık tırt olsa da biz işimizi yapıyoruz ve bu arada görevi de tamamlamış olduk. Dostlar bu videoyu buraya kadar izleyenlere gerçekten merak ediyorum. O yüzden sizlerden bir şey isteyeceğim. Buraya kadar gelmişseniz eğer yorumlara kemik yazın. Sadece kemik yazın, tamam mı? Ben de oradan bakacağım acaba kimler buraya kadar izlemiş. Hep beraber göreceğiz. Ee, bakalım kaç tane kemiğimiz varmış. Ee, hep beraber göreceğiz diyorum. Sen de yattın dostum. Geçmiş olsun. Bu arada rakibi var ya, eziyoruz, tepeliyoruz. Ee, acımıyoruz. Sıkıntı yok. Duvardan da sektire sektire yine vururum ben seni. Aa, elim ultiye çarptı. Ya.
Düz vuruş yapacaktım ben ya. Böyle bir şey olabilir mi be? Oğlum yine maçı bitirtmediler bunlar. Ne yapacaksınız? Maçı mı çevireceksiniz yani yüzde otuzdan sonra? Oğlum sizin topunuz gelseniz ne olur ki? Ah. Yat lan aşağı. Dur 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 hocam dur. Dur hocam dur. Onlara ben göstereceğim daha. Dur. Bu arada zaten görev ço- şu an tamamlandı. Ben kafam öyle bir rahat ki bu arada bırak üç kişiyi, ben belki şu anda on kişi kestim abi oyun başından beri. Bu robotu da biz çağırıyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Rakip artık bence ezildiğinizi kabul edin. Ve bin jetonumu rahatlıkla alayım artık. Beklettiğiniz yeter ulan diyorum. Ve şöyle ufaktan ufaktan bitirmek için gidiyorum. yüzde otuzda bırakmayacağım bu arada. Kesinlikle bitireceğim yani. Şöyle şunu bir aradan çıkaralım. Sen de yat lan. Var ya milleti tokatlıya tokatlıya alıyorum. Hiç yani öyle yata yata falan da değil. Yıldız oyunculuğumuzu da aldık diyorum. Ve şu anda görüyorsunuz dostlar beş yüz beş yüz bin jeton aksın bakalım diyorum. Oğlum bu jetonları tam-, tamamlama videosunda acayip fazla jeton topladık. Saymadım da açıkçası. Ve şu anda altmış üçüncü ka-, altmış üçüncü kademedeyiz. Ee, bazı görevleri videodan önce, e, yani video parçalı oluyor. Biraz neyse siz kafanızı takmayın oraları. Bayağı bir aşama da tamamlamış olduk diyorum. Bu videoya inşallah like'ı abanmışsınızdır. Bayağı eğlenceli ve rahatlatıcı bir video olduğunu düşünüyorum. Ee, bu tür videoların devamı için abone olmanızı da şiddetle tavsiye ediyorum. Ve bu sayede videolardan en erken siz haberdar olabilirsiniz. Yeter ulan bu kadar saçmaladığım. Kalın sağlıcakla ve bay bay.
Oh yeah, everybody now.